Hey, merhaba. Bugün sizlerle Glob'un Instagram'da bir milyon takipçiye ulaşması şerefine paylaştığı Mucize'nin dördüncü sezon fragmanını inceleyeceğiz. Ama videoya geçmeden önce böyle videoların daha fazla gelmesi için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi videoya geçelim. Glob, Türkiye saatiyle on iki buçukta yeni bir fragman paylaşacağını açıkladı. Tam zamanını yine tutturamasa da ilk farklı bir şovun ortalarında fragmanı paylaşıldı. Biz iki fragman bekliyorduk ama maalesef sadece bir fragman paylaşıldı. İlk fragmanı izleyelim. Fragmanın ilk saniyesinde Uğur Böceği'nin yoyosundan arı mucizesinin çıkmasını izledik. Yoyo'nun bir nesnenin kapsüldeymiş gibi saklanmasına yaradığını birçok bölümde görmüştük. Bir mucizenin saklanmasını ise Max'in mucize aldığı bölümde görmüştük. Ama bu sahne farklı. Bu sefer ise Uğur Böceği mucize kutusundaki mucizeyi yoyosuna ışınlıyor. Bu da demektir ki Yoyo ile mucize kutusunun bir bağı var. Bu bağın sebebi Uğur Böceği'nin yeni formu veya gardiyanlıkla alakalı olabilir. Diğer sahnede ise Uğur Böceği'ni yeni bir kostümde görüyoruz. Eski tasarımı daha basitti. Bilmeyenler için söylüyorum. Mucizelerle dönüşüldükçe mucize sahibi süper kahraman kıyafetini kendisi seçer. Marinette dönüştüğünde yanlışlıkla dönüştüğünden dolayı kıyafeti gayet basitti. Yeni kıyafet bizi tanıdık değil mi? Thomas Actress Twitter hesabı üzerinden farklı Uğur Böceği konsept çizimleri paylaşmıştı. Orada olan çizimlerden biri bu kıyafetle aynı. Linda Lee Rose'un Instagram üzerinden paylaştığı bir fotoğrafta da yeni Uğur Böceği formunu ve o formu ile arı mucizesinin birleşimini görüyoruz. Thomas Actress o konsept fotoğrafının eski olduğunu ve dizide kullanılmayacağını açıkladı. Ama görüyoruz ki dizide olacak. Ayrıca Chloe seslendirmecisi bir hikayesinde bu kıyafeti paylaşmıştı. İlk Uğur Böceği arı mucizesini kullanacaktı. Ama bu değiştirilmiş olmalı. Uğur Böceği neden bu formda diyeceksiniz. Bu konuyla alakalı da bir video gelecek, merak etmeyin. Gördüğümüz üzere Uğur Böceği arı mucizesini birisine uzatıyor. Ve görüyoruz ki yeni bir arı süper kahraman olacak. Zaten Thomas Actress açıklamalarından bahsetmişti ve Twitter üzerinden bulanık fotoğrafını yayınlamıştı. Bu konuyla alakalı detaylı bir video gelecek. Yeni mucizenin kamuflaj formu yine farklı. Mucizeleri başkaları tanımamaları için daha sade ve daha farklı bir forma dönüşürler. Ve bu kamuflaj formu kişiden kişiye değişiklik gösterebilir. Sahne arı kvamisi olan polene dönerken Uğur Böceği'nin yanında olan bir motor görüyoruz. Bu motor şanslı tılsımdan çıktı. Şanslı tılsım onu yeni kraliçe arıya getirdi. Sizce motorla bu yeni arı kraliçenin ne bağlantısı olabilir? Belki de yeni kraliçe arı motor kullanıyordur. Bu arada Uğur Böceği'nin olduğu yer metro. Eğer hatırlarsak Chloe de metroya saldırmıştı. Sonra ise dönüşüm başlıyor. Yeni kraliçe arı Chloe'nin aksine saçının arkasına mucizeyi takıyor ve mucizeden iki arı anteni ortaya çıkıyor.
Sahneyi yavaşlattığımız zaman yeni kraliçe arının yüz kısmının kırmızı olduğunu fark ediyoruz. Buradan bir şey çıkaramadım doğrusu. Montaj hatası da olabilir. Siz bu konuda bir şey biliyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. İlk aşağıdan yukarıya bir şekilde dönüştüğünü görüyoruz. Bu dönüşümü Chloe, Natalie ve Gabriel yapmıştı. Diğer dönüşümlerse yukarıdan aşağı doğru gidiyor. Bu dönüşümde yeni karakterin ayakkabılarını görüyoruz. Dikkat edersek aynı Luca'nın ayakkabıları gibi. Bu konuda farklı teoriler ortaya çıktı. Bana kalırsa bu sadece bir tesadüf veya gerçekten de Luca ile aynı müzik grubunda. Dönüşüm gerçekten de harika. En sevdiğim dönüşüm oldu. Farklı karakterler aynı mucizeyi kullansa bile dönüşümleri ve kıyafetleri farklı olduğunu görüyoruz. Dönüşümler karakterlerin kendilerine göre yorumlanarak tasarlandı. Bu dönüşümden yeni kraliçe arının kişiliğini tespit edebiliriz. Dönüşümde karakterin yüzünü yine görmüyoruz. Bazıları onun yine Chloe olduğunu söylüyor. Ama arkadaşlar, Chloe olsa dönüşümü aynı olurdu ve yeni karakter olduğu duyurulmazdı. Bazıları da Aurora olduğunu düşünüyor. Ama kıyafetleri aynı değil ve yeni bir karakter olduğu söylenmezdi. Kıyafetleri gerçekten de çok güzel. Büyük ihtimalle herkes onu çok sevecek. Gelecek videolarımda bu konuda yine güzel içerikler sizlere sunacağım. Kısaca fragmanı beğendim. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Yeni gelişmelerden sizleri haberdar edeceğim. Hiç merak etmeyin. O zaman videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı, kanalımızı da sevdiyseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, mucizevi kalın.